Bir Excel belgesi içerisinde birden fazla sayfayla çalışabileceğimizi konuşmuştuk daha önce, e, söylemiştik. E, alt tarafta bu sayfaları görebiliyoruz. Sayfa bir, sayfa iki, sayfa üç diye e, sayfalarımız var ve bunlar birbirinden bağımsız demiştik. E, yani her birine farklı veriler girerek saklayabiliriz. E, Excel sayfamız, Excel belgemiz içerisinde. E, bunları e, yeni sayfa eklememiz gerekirse eğer şuradan çalışma sayfası ekle butonuna tıkladığımızda sayfa dört adında yeni sayfa eklenecektir ve bunların sayısını bu şekilde artırabiliriz. Eğer silmek istersek herhangi bir sayfayı yine burada sayfa isminin adına sağ tuşa tıklayarak sil dememiz yeterli olacaktır. Ve bu şekilde sayfalarımızı silebilmekteyiz. Bunların isimlerini değiştirmek istersek üzerlerine çift tıklayabilir veya üzerine sağ tuşa tıkladığımızda yeniden adlandır seçeneğine tıklayarak sayfa adını değiştirebiliriz. Mesela toplama olsun bunun adı. Bunun adı çıkarma. Diğeri çarpma. Bir tane de bölme adında yeni bir sayfa ekleyelim. dört tane sayfa eklemiş olduk. Bunları istersek yerini, sıralamasını değiştirebiliriz. Mesela bölme sayfasının yerini çıkarma ile çarpma arasını almak istiyorsam bunu buradan tutarak araya yerleştirebilirim. Ve böylece sıralamasını değiştirmiş olurum. Excel sayfasını açtığımızda genellikle alt taraftaki sayfalar çok dikkatimizi çekmez. İlk etapta karşımıza gelen sayfaya odaklanırız ve oradaki verileri görürüz. Alt tarafta yeni sayfa var mı yok mu diye pek bakmayız. Biraz daha dikkat çekici hale getirebiliriz belki bu kısımları, bu sayfa isim bölümünü. Eğer dikkat çekici yaparsak bu sayfayı açan kişiler de yani o sayfayı, o yeni sayfaların olduğuna dikkat edebilirler. Dikkat çekici yapabilmek için renklerini değiştirebiliriz bu sayfa isimlerin olduğu bölümlerini. Mesela toplama üzerine sağ tuşa tıklayıp sekme rengine geldiğimde burayı kırmızı yapabilirim. Evet, seçili olduğu için şu an tam kırmızı görünmüyor ama diğer sayfaya tıkladığımda alt tarafta daha kırmızı bir renkte bir sekme rengi görebiliyoruz. Aynı şekilde diğer sekmelerin rengini de değiştirebiliriz. Sarı, mavi, turuncu olsun. E, böylece sayfaya giren kişilerin en azından aşağıda farklı bir e, renk görüp e, o sayfalara da girmeleri sağlanmış olabilir.